Herkese merhabalar. Bugün sevgili asistanım Dilara Hanım'la sizlerle biraz sohbet edelim. Birkaç ünlüye yapılan estetikler neler olabilir? Biraz tahminlerde bulunalım. Tabii siz de bize yorum olarak destek atabilirsiniz. Kimden başlayalım Dilara?
Angelina Jolie'den başlayalım hocam bence.
Süper, tamam. Şimdi Angelina Jolie'nin bazı yıllardaki değişimlerini burada görüyoruz. Mesela 92, 2015, 2000 ve 2013 arasındaki birkaç fotoğrafta değişimlerini. Tabii ki bu hani kesin bizim söylediğimiz evet Angelina Jolie bu ameliyatı olmuştur değil. Biz kendimizce sizlerle beraber eğlenerek birkaç fikrimizi sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Mesela ilk fotoğraflarımıza baktığımızda Dilara çok böyle çene yapısı çok geride kalmış değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ama sanki zamanla biraz daha çene yapısı uzamış gibi duruyor. Biraz çeneyle ilgili işlemler yapılmış sanki değil mi?
Kesinlikle belli oluyor. Bu resimlerde hem de son <clears throat> resimde ve ilk resimde çok belli oluyor.
Çok çok ciddi farklar var. Zaten biz çene hattına aslında çok önem veriyoruz. Yani çenenin belirgin olması gerçekten yüzde çok güzel bir ifade sağlıyor. Bütün yüzü de taşıdığı için böyle daha genç bir ifade ulaşıyor hastalarımız. Sanki zamanla çok ciddi bir gençleşme de olmuş değil mi Dilara? Mesela yandan baktığımızda özellikle alnı belirgin bir yapıya sahip zaten Angelina Jolie. Gözleri de çok ön planda. Bunda çeneyi de biraz daha artırarak sanki yüzündeki uyumu da daha güzel sağlamış olmuşlar değil mi Dilara?
Daha genç duruyor kesinlikle.
Daha güzel duruyor, süper. Biraz da sanki böyle yanak hatlarında da gerileme var gibi. Yani sanki bişektomide uygulanmış gibi değil mi?
Buralar daha belirgin oluyor.
Evet, buralar daha çukurluk oluşmuş. Yani bişektomi yapılarak sanki yanak bölgesi de biraz zayıflatılmış gibi. Çene çok fazla belirgin olduğu için sanki bir çene ucu protezi uygulanmış gibi. Çünkü dolgularla hani çok yüksek volümler sağlamak çok biz sevmiyoruz. Yani hani biraz daha büyük hareketleri implantla yapmak daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tabii küçük dokunuşlar için her zaman dolgularda pratik bir yöntem. Hastalarımız normal işlerdeki mola aralarında gelerek hemen çene dolgusuyla istediği görüntüye sahip oluyorlar. Ameliyat olmaması tabii ki dolguların çok çok ciddi bir avantajı oluyor. Çene köşeleri de çok belirgin. Peki oralara da herhalde yağ enjeksiyonu da yapılmış olabilir mi Dilara? Biraz fazla volüm <laughs> yapılmıştır değil mi?
Yapmıştır bence. <laughs> Yapmıştır kesinlikle.
Diğer kombine estetikler arasında olmuş olabilir. Güzel. O zaman başka fotoğraflar kimleri seçtin Dilara? Kimler var?
Bence biz Kylie Jenner'a geçelim. Çünkü burada baya baya bir değişim var Kylie Jenner'da.
Öyle mi? Evet. Süper. Evet, burada çok ciddi bir değişiklikler var. Sen neler gördün Dilara? Sence ne gibi değişiklikler var iki fotoğraf arasında?
Şu an ilk önce burnundan başlayalım. Burun ameliyatı oldu kesinlikle.
Süper. Evet, değil mi?
Çenede de bir şeyler var. Dudak dolgusu zaten belli.
Dudaklar çok ciddi ön planda değil mi?
Çok.
Önceden çok geri plandaymış.
Evet.
Sanki dudaklar da evet çok ciddi volüm katmış. Üst çeneyi de biraz sanki öne doğru alınmış veya yağ enjeksiyonuyla da o biraz geri, yani daha ön plana atılmış olabilir. Çünkü şu üst dudak da öncekinde bayağı gerideymiş ya, duruş pozisyonundan mı acaba, değil mi? <laughs>
Bütün yüz değişti yani.
Bütün yüz değişmiş tabii. Ya o şey de çok önemli. Evet, bazen hastaya atıyorum küçük bir dudak dolgusuyla bile gerçekten yüzünde çok ciddi bir değişim sağlamış olabiliyoruz. O yüzden hani uygun hastaya uygun işlem tabii ki her zaman bizim sloganımız, herkese her işlemi değil. Yani hocam ben geldim bana dudak dolgusu yapın şöyle olayım değil. Sizin niye ihtiyacınız var ve siz nasıl bir yüze sahip olmak istiyorsunuz? Değil mi Dilara?
Kesinlikle. Hocam bence meşhur Bella Eyes'ı anlatalım. Bella Hadid'i anlatalım.
O Bella Eyes değil mi?
Evet, Bella Eyes. Çünkü çok sorulan bir ameliyat.
Olmazsa olmaz. Evet, evet, evet.
Ondan biraz bahsedelim.
Ama sadece Bella Eyes'la da gibi durmuyor değil mi?
Yok.
Başka ekstra.
Yok. Bella Hadid'de bayağı bir şeyler oldu.
Sen anlat bakalım Dilara. Sence neler olmuş?
Kaş kaldırma kesinlikle.
Değil mi? Kaşlar öncekinde. Ama o ne kadar böyle bir kendinden emin bir ifade katmış değil mi? Kaşların yukarıda olması.
Çok bir anda kadın inanılmaz değişik bir yüz ifadesi oldu. Yani çok ciddi bir değişim var.
Evet.
Kaş kaldırma, badem göz, bişektomi.
Bişektomi de değil mi? Çok ciddi.
Bişektomi çok ciddi.
Bazen hastalarımız soruyor ya, acaba uçaktan tekrardan geri dönüşte pasaporttaki resme benzemiyorum diye.
Ama burada gerçekten öyle oldu hocam.
Evet, şu an bu fotoğrafı görerek hastalarımıza hak veriyorum. Biz de kombine yüz estetiklerinde özellikle hastalarımız 1-2 hafta İstanbul'da kaldıktan sonra ödemler, şişlikler de geçince çok farklı bir yüze ulaşıyorlar gerçekten. Kimi hastaların tabii vakitleri oluyor. Ameliyattan sonra da İstanbul'u gezmek istiyorlar biraz. Soruyorlar yani kimlikte bir problem yaşar mıyım diye. Gerçekten yaşanabiliyormuş yani bu fotoğrafı.
Bunu görünce belli oluyor.
Evet, çok farklı bir kişilik. Yani ben pasaport kontrolü yapsam bu iki kişi çok ciddi ameliyatlar. Gerçi pasaport kontrolünde de ameliyatlar hakkında da fikri sahibi olması lazım değil mi?
<laughs> Evet, biliyorlar artık, alıştılar.
<laughs> Onların da işi çok zor yani. Bişektomi yapıldı evet. <laughs> Ama bişektomi nedir? Ne kadar etkisi olur? Onu da bilmesi zor tabii ki.
Tabii ki burun ameliyatı da var.
Burunda çok ciddi problemler var ama sanki değil mi Dilara? Ya fazla mı alınmış gibi? Fazla bir ince.
Ya burun ucu burada çok problemli duruyor.
Problemli gibi duruyor değil mi? Evet, evet.
Bir de eşitsiz var.
Küçük bir asimetrisi de var, evet doğru. Bişektominin yüzdeki etkisi gerçekten inanılmaz etkili olmuş burada. Yani çok çok ekstrem bir vaka gerçekten. Çok ciddi bir volüm alınmış. Hani bir de bişektomi de gerçekten hani hastanın uygun olması çok önemli. Yani çok çok zayıf bir hasta değil de böyle yüzü geniş olan bir hastaya uygulamak daha mantıklı. Yani bişektomideki amaç tamamen sadece çukur oluşturmak değil, yuvarlak bir görüntüyü kırarak daha böyle uzun bir yüz ifadesine kavuşmaya çalışmak olması lazım. Ama tabii ki şey de değil, yani sadece yanakları azaltmak değil, bazen uzatmak da lazım ki burada yine başa dönüyoruz. Çene ucu uygulamaları gerçekten yüzdeki yarattığı değişiklik.
Evet.
Bu hanımefendi de var sanki değil mi? Çene ucu da daha belirgin biraz eskisine göre Dilara.
Evet, çene ucu ama yani onda da kesinlikle bu işte meşhur Bella Eyes'lar.
Bella Eyes değil mi?
Bütün hastalar istediği, evet meşhur oldu zaten artık Bella Eyes deniliyor buna, Fox Eyes değil.
Meşhur oldu. Evet. Evet.
Ama yani Bayağı da güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi? Evet. Çok yüzdeki yarattığı ifade gerçekten çok daha canlı, kendinden emin bir ifade değil mi?
Kesinlikle. Emin.
Daha etkileyici bir bakışlara sahip olmuş.
Özgüvenli.
Güzel, harika. Başka neler var Dilara?
Bir de meşhur Kim Kardashian'ı seçtim.
Kim Kardashian vücut estetiğini mi konuşacağız, yüz estetiği? Şu an konumuz yüz estetiği, daha sonra vücut estetiğini konuşuruz değil mi?
Hayır, yüz aynen. Aynen, sonra onu yapalım. Yüzde de ama bayağı ciddi bir değişim olduğu için.
Evet. Ciddi bir değişim olmuş değil mi? Saçlar da çok tabii ki farklı bir görüntü katmış. Neler var Dilara, neler görüyorsun? Tabii bu arada bizim asistanlarımız her konuda oldukça bilgililer. Yani Dilara da bizim çok kıdemli asistanlarımızdan her türlü vücut estetiği, yüz estetiğinde hastalarımıza her türlü bilgileri zaten ön bilgileri kendileri veriyorlar. Bu fotoğraflarda da Dilara'dan dinleyelim neler yapılmış bakalım.
Tekrardan Bella Eyes yapıldı. Burun çok ciddi bir değişim kattı.
Değil mi?
Burun çok çok belli oluyor zaten.
Öncesindeki burun sanki böyle dudaklar ve çeneyi de biraz geri planda bırakmış değil mi? Uzun burun her zaman ben hastalarımı da söylerim.
Evet.
Bakın benim burnum çok uzun. Dudaklar ve çeneyi kapatıyor değil mi? Eğer bu yukarıda olsa, biraz daha geri planda olsa dudaklar ve çene daha çok ön plana çıkar gibi. Burada öyle bir ifade olmuş değil mi? Burnun kısaltılması.
Evet, bir de ciddi dolgular var tabii ki.
Evet tabii dolgu artık olmazsa olmaz.
Yani dolgular.
Makyaj gibi oldu değil mi?
Ben diyecektim ama dolgu gerçekten insanı çok çok daha hafifletiyor. Yani gözaltı ışık dolgusu mesela.
Değil mi?
Ben de biliyorum bunu.
Senin kaç ay oldu?
6 ay oldu hocam ve hala
Güzel. 6 ay önce Dilara'ya ışık dolgusu uygulamıştık da.
çok mutluyum. Yani o gerçekten ciddi bir avantaj oldu benim için.
Parlaklık etkisi nasıl? Hep ışık dolgusu diyoruz ya, şurayı doldur, burayı, sadece o değil aslında. Parlaklık etkisi, yani adı üzerinde ışık dolgusu ve her markada yapılmaması gerekiyor tabii. Yani ışık dolgusu gerçekten bir markanın çıkardığı, yani bir markanın yapabileceği bir etkiye sahip. O yüzden her dolguyu kesinlikle kullanmamak lazım. Bu konuda da çok problemli hastalar geliyor maalesef. O yarattığı shining etkisini gerçekten çok seviyoruz. O nasıl sence?
Ben artık kapatıcı kullanmıyorum. O kadarını söyleyeyim.
Evet, işte bu.
Yani o kadar rahatladım o konuda. Botoksa da aynı etkisi var zaten. Ha, o da 6 ay oldu ve hala gördüğünüz gibi.
Evet. Hala etkisi var. Sen de biraz uzun gidiyor.
Yok, var tabii ki. Daha hala bir şey yapamıyorum.
Süper, süper, harika. Ama biz yine de hatırlatalım, 4-6 aydır ortalama etkisi ve kişiye göre de değişiyor tabii ki etkisi.
Evet. Evet.
Bunu unutmayalım.
Unutmayalım.
Güzel. Başka neler var şimdi?
Bir de Gigi Hadid'i konuşabiliriz.
Evet. Sanki şeyi gibi değil mi? Bunlar hani iki farklı kardeş, bir kardeş böyle daha yaramaz olur. Yemesine içmesine dikkat etmez.
Evet.
Diğeri sonra daha sağlıklı beslenir. İkisi böyle farklı iki kişi gibi olmuş değil mi? İki farklı kardeş.
Ya bunda da işte tabii ki işte gözaltı ışık dolgular var. Dolgular çok belli oluyor bunda.
Evet, değil mi? Gözaltı ikinci fotoğrafta çok ciddi bir, demin anlattığımız o shining efektini gerçekten çok ciddi bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Yine bunda bir şekilde yani yüzünün biraz daha hani önceki yüzü ne kadar yuvarlak, sonrakinin daha böyle kareye yakın bir ifade olması değil mi? Çok dikkat çekici.
O çok belli oluyor.
Evet, güzel olmuş bu da.
Ya burada da işte belli oluyor. Tekrardan Gigi Hadid var.
Evet, bişektominin farklı bir etkisi. Bu kimde Dilara?
Bu da Gigi Hadid hocam.
Aynı kişiler.
Aynı kişi.
Ha, ne kadar işte bak fotoğraf tabii ki efekt. Bir de bu, evet, fotoğraf, efekt, makyaj.
Makyaj.
Bu üçü gerçekten mükemmel bir etki. Neden? Şimdi bazen ameliyat olmuş hastalar, şu aklıma geldi. Ameliyat olduktan sonra hastalarda yani aslında her yüz her açıdan mükemmel olmayabiliyor. Yani herkesin bir yüz açısı var aslında, değil mi? Yani mesela ışıkta bir ters ışıkta bir fotoğraf çekildiği zaman daha gölgede kalan kısımlar her zaman daha çukurmuş gibi olabiliyor. Yani bence hastaların, hatta normal herkesin kendi bir yüz açısı bulması lazım ve özellikle selfielerini bu açıdan çekmesi lazım, değil mi? Ya maalesef her açıdan yüzde biraz asimetri olduğu için her açıdan mükemmel olamayabiliyor. Bir açıdan da aslında mükemmel olmak yeterli. Sence nasıl?
<laughs> Herkesin bir sevdiği tayfası var zaten.
Güzel. Değil mi?
Ben de mesela aynen kesinlikle.
Açı.
O yüzden ben mesela birlikte resim çekersem bu tarafta birisi durması lazım.
Sen hangi taraftan çekiliyorsun Dilara?
Birlikte.
Yani senin sol tarafında biri olması lazım.
Evet, kesinlikle.
Peki sol elinde mi çekiyorsun selfie, sağ elinde mi?
Yok, sağ elimden.
Oo tamam, güzelmiş.
Sağ elimden çekiyorum. Düşünüyorum şu an. Yok, sağ elimden çekiyorum kesinlikle.
Evet, sağ elinde çekiyorsun, solda birisi olması lazım. Bak ne kadar güzel.
Evet.
İşte herkesin bir açısı, ben de bir düşünmem lazım.
Şu an ben böyle elimi aldım.
Aliye Duygu hangi tarafta olacak, <laughs> nasıl olacak?
Evet. <laughs> Değil mi? Ama öyle düşünce belli oluyor.
<laughs> Doğru, doğru. O ışığa göre de değişiyor tabii ki. Neden? Işığın vurduğu her zaman yer daha büyük, daha uzundur. Gölgede kalan yer daha kısa, daha küçük durur. Bunları unutmamak lazım. Çünkü her zaman her açıdan yani yüz asimetriktir. Bunu unutmamak lazım. Bu gerçekten çok önemli. O zaman Dilara'cığım bugün ünlülerle olan bu öncesi sonrası fotoğraflarımızı bugünlük bitirelim. Daha sonra başka konularla, yeni çekimlerle tekrardan sizlerle beraber olacağız. Bu arada bu videoyu eğer beğenirseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı bize eksik etmeyin. Onlardan bekliyoruz sizlerden. Görüşmek üzere daha sonra. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.